Sinan.
Şu an her şey yolunda yavrum.
Siyah Kalp'te sonunda gerçek ortaya çıkıyor. Melek ve Nuh'un Sumru'nun çocukları olduğu gerçeğini Hikmet ortaya çıkartıyor. Hikmet helal olsun. Hikmet kedi olalı bir fare tuttu diyebiliriz. Hikmet'in en iyi yaptığı iş oldu diyebiliriz. Samet Şansalan bu gerçeği öğrendikten sonra neler yapacak? Siyah Kalp'te bundan sonraki süreçte bizleri neler bekliyor olacak? Videoda tahminlerimi ve aldığım özel duyumları sizlere anlatacağım. Haydi gelin vakit kaybetmeden anlatmaya geçeyim. Eğer Hikmet gerçeği ortaya çıkarmasaydı daha Sumru ve Nihayet bu gerçeği ortaya çıkarmamak için uğraşacaklardı ve bu gerçeği saklamaya devam edeceklerdi. Üstünü kapatmaya çalışacaklardı. Ama Hikmet bu oyunu bozdu ve bu gerçeği ortaya çıkardı. Bölümdeki bir sahne hepimizi şok etmiştir. Melek ve Cihan'ın birlikteliği. Evet, o sahne çoğu kişi rüya mı acaba demiştir. Ama kesinlikle rüya değil arkadaşlar. Rüya çıkmayacak. Senarist o sahneyi boşuna yazmadı. Bu işin içinden bir şeyler çıkacak zaten kesin bir şekilde. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki Melek %90 hamile kalacak arkadaşlar. Senaristin Melek'i adeta metres yapması iki kardeşin güzelliğini adeta mahvetti diyebiliriz. İkizlerin babası Tahsin mi acaba? Evet, bu hala merak edilen bir şey arkadaşlar. Yani ben en başından beri ikizlerin babasının Tahsin çıkacağını düşünüyorum. Çünkü şu şüpheler var. O şüpheleri şimdi sizlere söyleyeceğim. Sumru Tahsin'i ilk gördüğünde eskiden tanıyormuş gibi bir izlenim bıraktı. Ve Tahsin bir bölümde hapiste yattığını söylemişti arkadaşlar. Ayrıca Samet'in babası ile Tahsin'in babası aynı kişi arkadaşlar. Tahsin çıkma ihtimali çok yüksek. Bekleyip göreceğiz. Sizce Tahsin çıkar mı? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Siyah Kalp kesinlikle final yapmasın. Her perşembe severek izliyoruz diyorsan videomuzu beğenerek sayını göstermeyi unutma. Gelişmelerden bilgi sahibi olmak istersen bence kanalımıza abone ol. Pişman olmazsın.